Şimdi bakın, bunlar meselenin ne boyutta olduğunu da gösteriyor. Bunu tam ekrana getirelim, tam. Pizza yiyorlar. Nerede? Sarayda. Şuraya bakın.
Tatlı hayat.
Şuraya bakın. Şimdi bir daha göstereceğim onu ama bir de şunu getiriyor. Tam sayfa ekran lütfen.
Of.
Gördünüz mü?
Of. Camı yalıyor, camı. Çocuk camı yalıyor.
Şu evladımız
Of.
gariban oradaki yani yiyeceklere camı dibine gitmiş. Onu kokusunu kokluyor oradan gelebildiği kadar ve yalıyor. Ve bu tarafta da bu. İşte Türkiye'nin hali bu.
Evet, her şeyi anlatıyor.
Bu iki fotoğraf. Ne israfı ya? Ne israfı ya?